Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan amık D N F'i? Mervan kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan clickbait yapıyor. Mami Baturay'ı taklit ediyorsun. Videon izlenmeyince ağlıyorsun. Ağla Mami, ağla. Keşke kanalın annenin olsa. Tofaş hamile kalır Opel Corsa. Kendini Logan Paul mu sanıyorsun? Mağazacı beni röntgenledi. Şoförüm bana laflar etti. Sakin oldurup kabus hepsi. Jahrein noobsun. Kurt adamlardan dava edin. Diyemediğin şey bu mu kalmıştı? Halil'in I M D B puanı bir. Danla Bilic, neden herkese yalak diyorsun? Kendini komik mi sanıyorsun? Buradaki tek yalak sensin. Orkan'a şırnak saçın benziyor aynı kokancaya. Rain Man yaptığın en iyi bu mu? Al sana en iyisi oldu bu. Başak anca evinde slime videoları çeksin. Aa, çok çok özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Justin Meryem geliyor, Burak lastik mi takıyor, Ruhi böbrek mi çalıyor, ancak kasaptan çalar. Furkan yeter yerine video atma, onun adı da Enes, benimle karıştırma. Kırmızı kafa Emcan, sen de kel olmuşsun, Mordoh Murat başlığı adımı koymuşsun. Burak yenge görse seni hemen ifşalar, o anca evde dinler Hülya Avşar. Kevaş Atakan saçımı kıskandın, Fatih de senin gibi la ama kıskancı. Hilal'in ne işi var grubunda, YouTube'u bırakıp çay toplasın. Duygu Köseoğlu çakma bir sarışın, Selen Teksöz gelsin onunla yarışın. Sude Çınar vardı o da çakma sarı, bence belki de saçını bir boyatın.
Gel ve şişman, iki saattir millete sallıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Arkandaki arabaya kanıyorsun.
Ya lak kaya, o kadar yanımda şarkı söylüyorsun. Sesin bok gibi, beni kıskanıyorsun. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Evet arkadaşlar, diss şarkımı umarım beğenmişsinizdir. Buradaki bütün YouTuber'ları seviyorum. Sadece bir diss şarkısı olarak yaptım yani. Kimseye böyle saldırma amaçlı bir şarkı yapmadım. Buradaki bütün YouTuber'lara teşekkür ederim. Ve hepsini severek takip ediyorum. Kendilerine çok selam yolluyorum buradan. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın aşağıdan. Ve kanala abone olmayı unutmayın.